Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta nasıl Dynamike oynanır onu göstereceğim. Eğitim alanına girin. Yıl, zıplama akses yıldız gücünü alın. Önce yürüyün. Böyle. Üçüncü şeyi hayla. Böyle. Bakın. Havada hızlı olmanız gerek. Bakın böyle. Adam sıkıyor gibi. Bakın. Düşman gibi gösterin. Böyle. Böyle oynamak daha eğlenceli bence. Yanımızda düşman var diyelim. Böyle zıpla zıpla zıplayıver çekirge diye gidin. Adamın önüne geçmeye çalışın. Bu arada bu sprey e, bedava verildi herkese. Girmeyenleriniz varsa Brawl Stars'a girip alın. Yani havalı da. Videomuz burada bitti. Ee, yeni video gelmesi için on abone on like gelsin.